Peki yani o Ferrari'yi satınca şöyle pişman olmadın mı? Özlemedin mi? Yani çok o güzelliği.
Hayır hayır hiç hiç hiç.
Hiç.
Zaten şunu söyleyeceğim. Aldık, evet aldığımda evet bu benimdir dediğim bir mutluluk yaşadım. Ama bir hafta on gün.
Bir hafta on gün sonra bitiyor değil mi abi?
On gün.
Yani benim bütün hayallerimi yıktın yani.
Hayır.
Ferrari'de alsak bir daha mutluluk yok yani. O zaman boşa alacağız, almayalım.
Yok. Yok.
Peki şey?
Onun sonu yok. Sonra bir başkasını alayım diyorsun. Bir başkası ama mutluluk sadece gün, günlerle sayılıyor.
Ha, yok. Geçici değil mi? Peki şey e, hızlı gidebiliyor musun bu yollarda? Mesela burada Ferrari'de basabildin mi? Yoksa yollar izin vermiyor mu?
Ee, yollar da zaten çok müsait değil. Çok da hızlı gidemiyorsun zaten e, Kıbrıs'ta. E, evet e, yollarımız var. Temiz güzel çift şerit yollarımız var ama mesafeler kısa olduğu için çok da zaten e, ben de çok hızlı da tercih eden biri değilim.
Hmm.
Özellikle dışarıda yapılmasını tercih eden biri değilim. E, o yüzden onun o özelliğini de kullanamıyorsun yani arabanın.
Yani demek istediğim şu arkadaşlar. En büyük hayaliniz olan çanta, ayakkabı, Ferrari, saat ne olursa olsun onu aldığınızda mutluluk zirveye çıkıyor değil mi abi? Hep ondan zirveye çıkıyor. Sonra bir hafta sonra hiçbir şey ifade etmiyor artık değil mi?
Aynen.
Yine aynı. Dolayısıyla o kadar ödediğin parayla kalıyorsun, borçlarınla kalıyorsun.
Aynen.
Onun yerine bak adam yatırım yapmış, o yatırımı. Sonra ne yaptın o arsayı peki? Tuttun mu? İnşaat mı yaptın? Ne yaptın?
E, şimdi projelendiriyorum. Lefkoşa, Lefkoşa bölgesi yirmi iki daire.
Kaç daire çıkacak yaklaşık olarak? yirmi iki daire çıkacak. O Ferrari bugün kalsa eskise ne kadar eder yaklaşık mesela?
E, al, aldığım günden bugüne elli bin pound kaybettim.
Bak Ferrari'den elli bin pound kaybedecektin tuttuğun için. E, ama burada yirmi iki tane dairen çıkacak işte. Arkadaşlar bir Ferrari hem para kaybettiriyor hem de yirmi iki tane daireye e, vesile olacak bir arsa almanı sağlayabiliyor. Hangisini tercih edersiniz? Tabii normal insanlar Ferrari diyecek. Rich mindset olunca insanlar başka bakıyor. Teşekkür ederim bu hikayeyi de anlattığın için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Estağfurullah.